Arkadaşlar merhaba. Yine Uslu'dayız. Uslu, bugün Uslu'da geziyoruz ya. Uslu'da bir artı bir e, daire tanıtacağız. Burada toplamında dört tane bir artı bir var arkadaşlar. Satılık dört tane bir artı birimiz var. Fiyatlarımız nedir? Fiyatlarımız iki milyon sekiz yüz bin T L. T L'den başlıyor. Şuradan girelim. Hangi taraftaydı? Evet, yukarıya doğru gidiyoruz. bir artı birlerimiz üst katlarda toplamında dört tane bir artı bir elli beş metre kullanım alanlarına sahiptir arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört tane tamamı satılık arkadaşlar. Yeni bitti. İskanlar yeni alındı. Şöyle içeri doğru gidiyoruz. Şarteli açalım hemen şöyle. Açtık. Işıklar yanmadı. Evet, ışıklarımız yanmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şartellerde bir sıkıntı olduğu için o yüzden e, büyük ihtimal aşağıdan aşağıdan kapalı. E, bir artı bir arkadaşlar. Şuradan bir salondan bir, şu yatak odasına başlayalım istersen. Şurada bir yatak odamız mevcut. Şöyle balkonu var. Balkonu camla kapatılmış. Burası da denize yüz elli metre mesafede. yüz elli metre mesafede. Fiyat gerçekten çok uygun. Yani iki milyon sekiz yüz bin T L. Ee, hazır sıfır e, daire. Eşyalarınızı alıp hemen oturabilirsiniz. Toplamında dört tane daire var burada arkadaşlar. Hepsi de fiyatları aynı şey. iki milyon sekiz yüz bin Türk lirası arkadaşlar. Gerçekten geniş, ferah. Şu panjurları açamadık. Değil mi? Evet arkadaşlar, e, yatak odasına baktık. Burada zaten burada balkona çıkıyor. Ay, şuradan da balkona çıkılabiliyor. Bu şekilde e, salon gayet güzel, geniş, ferah. E, mutfağı şu şekilde. E, burada panjurları otomatik arkadaşlar. Otomatik panjurlu, e, sıfır yapılı. İskanı alınmış, denize yüz elli metre mesafede iki milyon sekiz yüz bin Türk lirası arkadaşlar. Ee, şöyle bir banyosu var. Banyosuna bakın. Banyosu kocaman. Kocaman banyosu da var. Gayet güzel, kullanışlı. Aslında bir artı birde de bu kadar büyük banyo ben hiç görmedim şimdiye kadar. Normalde şöyle küçücük böyle sıkıştırmışlar köşeye. O şekilde bir artı birle yapmışlar. Bunun ortalama çok rahat, çok rahat e, altmış altmış beş metre. Hele ki o balkonu dahil ettiğimiz zaman altmış beş metre kullanım alanı var. E, burası çamaşır makinesinin yeri arkadaşlar. Onu da buraya e, yapmışlar.
Kapının arkasında hemen vestiyerimiz var. Böyle portmantomuz, işte ayakkabılık falan burada hepsi bu şekilde yapmış. E, fiyatımız iki milyon sekiz yüz bin Türk lirası arkadaşlar. E, denize yüz elli metre mesafede. Orası biraz karanlıktı. Şimdi buraya geçtik. Buranın panjurları açık. O yüzden şuradan devam edelim arkadaşlar. E, büyüklük olarak hepsi aynı zaten. Hani burada bir yatak odası var. Oradan da e, balkona çıkıyor. Balkonlar camla, katlanır camla bu şekilde kapatılmış. Burada da ayrıca bir güzel bir yer aslında, biliyor musun? Burada hani masanı atarsın, burada çayını kahveni içersin. E, gayet keyifli bir yer. E, altmış beş yetmiş metre çok rahat var arkadaşlar. Çünkü e, geniş, ferah bir yer. Gerçekten çok güzel, geniş, ferah bir yer. Yani bu büyüklükte bir artı birler aslında bu iki artı birler bunun kadar yok bile. E, fiyat da tabii ki bölgeye göre gerçekten şu anda çok uygun. iki milyon sekiz yüz bin Türk lirası iskanlarımız alınmıştır. E, kat mülkiyetine geçiş yapılmıştır. Denize mesafemiz e, bir yüz elli metre e, mesafede arkadaşlar. E, gerçekten çok güzel bir yer. Tavsiye ediyorum. E, kelepir bir yer. Kaçırmayın. E, son dört daire. dört daire zaten e, satıldıktan sonra zaten burada başka dairemiz kalmıyor. Ondan sonra diğer projeye geçeceğiz arkadaşlar. E, alıcısından şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bir kusurumuz olduysa affınıza sığınıyoruz.